Selamlar. Şimdi sizlere karnıyarık tarifi vermek istiyorum. Öncelikle dört tane patlıcanım vardı karnıyarık için. Ee, patlıcanların bir kısmını hazırladım. Bir tanesini şöyle sizlere göstermek üzere şimdi kesiyorum. Şöyle üzerinden üzerindeki parçayı alıyoruz. Sonra da alt kısmından kesip patlıcanımızı ikiye bölüyorum. Daha sonra bir kaşık yardımıyla ortasını böyle biraz oyuyoruz. Ben karnıyarıkları hazırlarken e, fırında kızartıyorum. Yağda kızartmamayı tercih ediyorum. Çünkü yağda kızarttığımızda e, daha çok yağ çekiyor içine. E, ve kızartmalar daha sağlıksız olduğu için fırında pişirmeyi tercih ediyorum. Ayrıca burada tuzlu suyum var. E, kasede gördüğünüz gibi. Soyduğum patlıcanları tuzlu suya tuzlu suya koydum. Orada bekletiyorum. Bunları da hazırlayana kadar. Evet, içlerini bu şekilde oyup tuzlu suyun içerisine koyduk. Şimdi bu hazırlamış olduğum patlıcanları şöyle suyunu çekip şöyle kuruluyorum. Bakın patlıcanların siyah acı suyu da çıktı. Tuzlu suyun içinde beklediği için. Evet. Bütün patlıcanları kuruladıktan sonra şimdi şuraya koyduğum zeytinyağıyla bir fırça yardımıyla her yerine zeytinyağı sürüyorum. Bu arada fırçam kırıldı. Talihsizlik olay. Şöyle her yerini sürüp hepsini tepsiye dizeceğim böyle yağ sürerek. Bütün patlıcanları bu şekilde yağladıktan sonra fırına koyup kızarana kadar pişireceğim. Patlıcanlar kızardığında fırından çıkartıp iç malzemesini hazırlayacağız. Yani iç malzemeyi bunlar pişerken hazırlayacağım. Ve fırından çıkartınca da e, patlıcanların üzerine onlarla dolduracağım.
Ve karnıyarığımız aşağı yukarı hazır olmuş olacak. Evet, hepsini yağladım. Bunların kızarması yaklaşık yirmi dakika kadar sürer. Zaten kızardığında, pembeleşmeye başladığında anlarsınız ve yeterince kızardığında da fırından çıkartırsınız. Evet, patlıcanlar fırında pişerken şimdi iç malzemeyi hazırlıyorum. Yarım kilo kıymam var. Kıymayı böyle tencereye koydum. Pişirmeye başlıyorum. Evet, kıyma neredeyse suyunu çekmek üzere pişmeye baş-, başladı. O hazırlanırken, o pişerken ben de diğer tarafta içine girecek olan malzemeleri hazırladım. İki tane domates rendesi, yarım kaşık salça, bir küçük boy soğan ve maydanozu doğrayıp burada hazırladım. Şimdi kıymanın içerisine bir yemek kaşığı kadar yağı ilave ediyorum. Zeytinyağı bu arada. Birazcık da zeytinyağıyla kavrulduktan sonra soğanı koyacağım. Şimdi soğanı ilave ettim. Biraz soğanımız böyle kavrulacak. iki dakika kadar soğanlar da kavrulduktan sonra salçayı ilave ediyorum. Salçayı da karıştırarak iyice kavurup içine domatesi ilave ediyorum. iki tane domates rendesi. Evet. Şimdi biraz tuz yemeğimize koyuyoruz. Ve biraz da karabiber.
Bir beş dakika kadar bu şekilde domateslerle de kavrulsun. Ee, en son altını kapatmaya yakında, e, maydanozları ilave edeceğim. Evet, domateslerle de bir beş dakika kavrulduktan sonra şimdi maydanozları ilave edip şöyle karıştırıyorum. Ve ocağın altını kapatıyorum. Ee, şimdi pişmiş, kızarmış olan patlıcanların içerisine bu hazırladığımız iç malzemeyi koyacağım. Evet, patlıcanlar kızardı. Şimdi patlıcanlarımı tencereye dizeceğim ve sonra da içlerini e, kıyma harcıyla dolduracağım. Evet. E, patlıcanlarımı tencereye aldım. Şimdi kıyma harçlarımı koymaya başladım. Şöyle içlerini hepsinin içerisine e, kıyma harcıyla dolduracağım. Evet, karnıyarıklarım hazır. Şimdi üzerlerine şöyle domates, birer tane domates koyuyorum. Dilimlediğim domateslerden. Ve de şöyle birer tane biber koyacağım. Daha sonra da e, fırında tekrardan bir yarım saat pişecek. Ondan sonra da servise hazır. Evet, karnıyarıklarımı şimdi fırına koyuyorum. Ee, üzerindeki domatesler, biberler kızarıncaya kadar bir yirmi beş dakika kadar e, pişecek ve yüz seksen iki yüz derecede pişirebilirsiniz. Ee, ve daha sonra da hazır olacaklar. Evet, yemeğim fırından çıktı. Biraz daha kızardı ve piş, şu anda pişti. Umarım açıklayıcı e, ve güzel bir anlatım olmuştur. Faydalı olmuşumdur. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.